Selam arkadaşlar. Yine eğitim video serimize hoş geldiniz. Bu video serisinde sizlere müşterilere gönderdiğiniz ürünler hakkında kısa bilgi aktaracağım arkadaşlar. Müşteriye satmış olduğunuz herhangi bir ürünü buradan müşterinin adresine gönderdiğinizde müşterinin eline ürün sekiz nokta doksan dokuz pound olarak gönderecektir. Yalnız siz bu ürünü kendi internet sayfanızda on dört ya da on beş ya da on dokuz ne kadar bir fiyat belirlediyseniz o fiyata satmaktasınız arkadaşlar. O yüzden müşteri eline aldığında ürünü e, fatura ile ilgili bir tutarsızlık gördüğünde sizlere bu konu hakkında geri dönüş yapabilir. Bunu yüzde birlik bir kısım yapıyor. Yalnız bunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. Bunları da yaparken ürünü satın aldığınızda ürünü gift olarak this will be gift seçeneğini tıklarsanız arkadaşlar ürüne fatura gelmeyecektir. Bu sadece Amazon için geçerlidir arkadaşlar. Diğer alacağınız bütün diğer internet sitelerinde e, bazıları hariç fatura gönderecektir almış olduğunuz fiyata ilgili. E, müşteri bu konu hakkında size geri dönüş yaptığı takdirde müşteriye e, o güzel bir açıklama şeklinde yapabilirsiniz. Yalnız müşteriler bunu hiçbir şekilde sormuyor. Sadece böyle bir durumla karşılaştığınızda ne yapacağınızı bilmeniz açısından sizlere kısa bir bilgi aktardım arkadaşlar. E, ayrıyeten yaptığınız satış platformlarında vergi ödemek zorundasınız. Belirli bir limite ulaştıktan sonra bunlar ülke ülke sürekli olarak değişik fiyatlar göstermekle beraber e, çok büyük cirolara ulaşmadığınız takdirde bunun bir vergi ödemesini şu an benim bulunduğum ülkede yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsinin limitlerini internet sayfalarından devletlerinizin öğrenebilirsiniz. Bunların sınırlarını aştıktan sonra bir şirket oluşturmak zorundasınız. Kurduğunuz şirkette yaptığınız satışları lütfen bir Excel formunda e, hepsini kayıt edin. Hangi gün sattığınızı, ne kadar bir fiyatı sattığınızı bir Google Sheet oluşturarak, yani ücretsiz olarak Google'a Google Sheet yazarsınız arkadaşlar. Buradan Google hesabınızı oluşturarak e, yaptığınız bütün satışlarınızı buradan takip edebilirsiniz. Bu formatlarda kişilerin artık size kalmış bilgilerini ve diğer şeylerini de burada kendinizi takip edebilirsiniz. Günü, ayı, e, yılı Ve yaptığınız satışın ürününü ve ürün I D'sini, fiyatını yazarsınız arkadaşlar. Çok iyi ve ilerlettiğiniz zaman, e, ürünlerinizi muhasebecinize bu şekilde defterinizi tutmuş olarak gönderebilirsiniz. Fakat aynı şekilde ayrıyeten Amazon'da ya da eBay'de de satış yapıyorsanız bunları ayrıyeten bilgisayarınıza format olarak da indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunların da bilgisini aktarayım. Burada yaptığınız satışların, e, otomatik olarak size nasıl indireceğini de zaten değişik videolarda gösterecektir arkadaşlar. Buradaki gösterme amacım sizlere sadece böyle bir durumla karşılaştırırsanız, e, müşterilere faturalarınızı, e, gönderecektir. Sizler bu konuya şimdiden hazırlıklı olun, bilgili olun arkadaşlar. Ve yaptığınız satışları lütfen Google'un ya da oluşturduğunuz bir Excel formatında tutun. Anlatmak istediklerim bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Önümüzdeki bölümde nasıl V A olunur ve Virtual Assistant nedir onun hakkında bilgi aktaracağım. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.